Belirli günlerinde bu programları yapmaya devam edeceğiz. Birbirinden e, farklı konu ve konuklarla beraber olacağız. Amacımız e, bu yapılan güzel şeyleri sizlere aktarmak, bilgilendirmek. Bugün e, yine güzel bir konuğum var. Sinem Ağca. Kendisi Erzurumlu, Ankara'da yaşıyor ama Sinem Hanım'ın bir özelliği var. Bir iyilik hareketinin e, kurucusu. E, K J'ye de yazdık zaten. Dedik ki e, yüzlerce, e, onlarca gönüllüyle yüzlerce çocuğa yardım ulaştırdı bu e, platform, öyle diyeyim. Sinem Hanım merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi ben sizle ilgili küçük bir bilgi verdim. Ama dilerseniz siz kendinizi bir anlatır mısınız?
Ee, Ben Sinem Ağca, Erzurum doğumluyum. yirmi iki yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Ee, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Ee, Ve Bir İyilik Hareketi topluluğunun kurucusuyum.
Bu ne zaman e, böyle bir e, e, böyle bir şeyi kurmak aklınıza geldi? E, nereden esinlendiniz buna? Tabii ben yine kaşede yazdım. Dedim ki her gün bir iyilik yapın, dünya güzelleşsin. İyilik yapmak çok önemli bir şey hele günümüzde ama tabii düşkünün yanında olmak, çocukların yanında olmak, ihtiyaç sahiplerinin yanında olmak ayrı güzel. Ee, sizin aklınıza nasıl geldi böyle bir hareket kurmak?
Aslında şöyle, ben küçüklüğümden beri bir hayalim, büyük bir derneğim olsun, çocuklara ulaşayım. Ee, ama işin açıkçası cesaret ve e, biraz teknik kısım önemli bu işte. Ee, biz birkaç arkadaşımız bir sosyal proje yapmıştık. Kadına şiddetle alakalı bir proje. Ve Instagram'dan bu projeye katılmak isteyenler, işte videoya katılmak isteyenler olmuştu. Ve bununla alakalı bir WhatsApp grubu kurmuştuk.
Evet.
Ee, sonra da bir arkadaşımız botmont kampanyası yaparken biz dedik ki bizim böyle bir grubumuz var, bir de oraya duyuralım.
Hı hı.
Ee, baktık ki ilgi, e, geliyor. Ee, ben birkaç platformda çalıştım gönüllü olarak öncesinde. İlgi gelince dediler ki bu grubu kuralım, e, devam edelim bu gruptan. E, ve biz acaba ismini ne koysak ne koysak diye düşünürken, e, bir iyilik hareketi koyduk. E, ortalama iki yıldır, e, faaliyette olan bir platform. Tamamıyla gönüllü, herhangi bir kuruluşa bağlı değil, herhangi bir siyasi topluluğa bağlı değil kuruluşumuz. E, tamamıyla, e, yardım etmek isteyenlerle yardıma ihtiyacı olan kişileri birleştirmemiz. E, topluluğumuzun bir farkı da çocuk topluluğu olması.
Zaten ekranda şu an var, evet.
Evet.
E, yaptığınız yardımlar, e, çocukların yanında olmanız, e, bunlar e, güzel, hakikaten güzel duygular. Evet, devam edin.
Ee, biz topluluğumuza Ankara merkezli başladık. Çünkü Ankara'daki arkadaşlarımız işin açıkçası bu fikri öne sürmüştü. Ee, Ankara'da ilk başta on on beş gönüllümüzle başlayan, e, bir faaliyetti bir iyilik hareketi. Ee, Ankara'da önce yetim, öksüz, ihtiyaç sahibi, engelli bireylerin nerelerde barındığını, nelere ihtiyacı olduğunu tespit ettik.
Evet.
Ee, Ankara merkezde başladığımız topluluğumuzda, e, tüm yetim, öksüz çocuklarımızın barındığı mahalleleri, veri tabanlarını çıkardık ve hepsiyle organizasyonlar yaptık.
Hı hı.
İlk başta organizasyonlarımız çocuklarımızın ihtiyaçları doğrultusunda başladı. Botmont kampanyası, bayramlık kampanyası, sonradan yetim, öksüz, ihtiyaç sahibi çocuklarımızın yemek organizasyonlarına başladık. Çünkü bu çocuklar için sadece barınma ya da işte hayat mücadelesi değil, farklılık da önemliydi. Sinemaya gitmeyen çocuklar, işte hiç canlı deniz dünyasına gitmemiş çocukları bu faaliyetlerle de destekledik.
Hı hı.
Ankara'da işimiz bitti deyince şehir dışında bize destek olmak isteyen çok arkadaşımız vardı. Yavaş yavaş temsilcilikler vermeye başladık. İlk verdiğimiz temsilcilik Mersin'deydi ve ilk faaliyetlere oyuncak dağıtımıydı. Mersin'den sonra Malatya, Malatya'dan sonra Konya, Konya'dan sonra Erzurum ve Erzurum'dan sonra da Urfa'ya temsilcilik verdik.
Bunlar tamamen gönüllü.
Bunlar tamamen gönüllü arkadaşlarımız.
E,
Bir iyilik hareketini beğenen, hoşuna giden, şeffaf bulan ve eğlenceli bulan arkadaşlarımız biz de yapabiliriz kendi şehrimizde deyip bize başvuran arkadaşlarımız içinden seçtiğimiz kişiler. Seçtiğimiz kişilerdeki tek şartımız bir, çocukları sevmesi, iki, gerçekten şeffaf ve gönüllü bir şekilde çalışması.
peki sosyal medyada özellikle Instagram'da bu tür gruplar var.
Evet.
E, bunlar ellerinden geldiği kadar yardım ediyorlar. Ama e, bu iş hakikaten gönüllülük esasına dayandığı için de zor bir iş.
Evet.
Arada kaytaran oluyor, gelmeyen oluyor, verdiği sözü tutmayan oluyor filan. Yaptığınız iş çok zor bir iş. Öyle önce onu söyleyeyim de. E, böyle Ankara'da filan e, bütün her yeri e, dolaşmak, e, sonra Anadolu'ya açılmak nasıl bir duygu? Yavaş yavaş büyüyorsunuz herhalde.
Evet, yani genel olarak ilk etkinliklere ben katılmak istiyorum, katılmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü oradaki arkadaşları da hani kaynaştıralım, fotoğraf çekimini ya da işte çocuk verisini nasıl oluştursunlar, deneyimlerimizi paylaşalım.
Ankara'daki <laughs> mücadelemiz biraz zor. İlk başta çok yavaş ilerledi. Yani örnek veriyorum yirmi çocukluk bir proje. Hani iki üç haftamızı verip bir yirmi çocukla etkinlik yapıyorduk. Ee, ama artık yavaş yavaş duyuldu. İşin açıkçası böyle işlerde gönüllülük önemli ama maddi destek de çok önemli. Ee, çünkü bir çocuğa bot montu alıp e, ve bu çocukların sayısını her geçen gün artırmak çok yüklü bir maddi desteğe ihtiyaç duyuyor.
Nereden buluyorsunuz bu destekleri? Yani kurumlardan mı alıyorsunuz, iş adamlarından mı? Bazıları işte az kullanılmış giysileri e, topluyor filan dağıtıyor.
Hı hı.
Siz nasıl yapıyorsunuz bunu?
Ya bizim topluluğumuzun belirli bir amacı var. Her çocuk e, güzel geçinmeyi, güzel büyümeyi hak ediyor ve diğer çocuklarla da eşit şartlarda olsun. O yüzden biz ikinci el kıyafet almıyoruz, dağıtmıyoruz, istemiyoruz da işin açıkçası. E, biz ilk başladığımızda işin açıkçası sosyal medyadan başladık ve örnek veriyorum benim çevrem, e, gönüllümüzün çevresi, işte onun arkadaşı olarak başlamıştık ve çok küçük etkinlikler yapıyorduk. yirmi çocuk, otuz çocuk, yüz çocuk bizim için çok büyük bir etkinlikti. Bir aylık bir çabaydı.
Hı hı.
E, ama artık bir iyilik hareketi duyulunca e, şuna başvurduk. Örnek veriyorum, Malatya'da bir etkinlik yapacağız. E, Malatya'da bir pastacı hanımefendiyle veya bir pastacı abimizle görüşüyoruz. Abicim biz böyle böyle bir yola çıktık. E, Malatya'da da şu kadar çocuğa etkinlik yapacağız. E, rica etsek pastasını yapabilir misiniz? E, işte sponsor olmak ister misiniz? Biz aslında şöyle düşünüyorduk. Hayır cevabı alırız. E, ama baktık ki gerçekten e, Türk insanı olarak e, işletmecilerimiz buna çok ilgili. Ya tabii olur işte kaç kişilik nasıl yapacağız? Ya da örnek veriyorum biz e, bot mont dağıtacağız ama e, bere atkı da dağıtmak istiyoruz. Bir şapkacı abimize yazıyoruz işte.
İnsanlar e, destek oluyorlar mı?
Destek oluyorlar.
Yani mesela merak ettiğim e, bir şey de o. Çünkü gidiyorsunuz siz işte on çocuk için, yirmi çocuk için, yüz çocuk için e, talepte bulunuyorsunuz. Mont talebi, bot talebi, yiyecek, işte pasta falan filan. Karşılığı ne toplumda bunun?
Ya biz aslında şöyle düşünmüştük. Biz mesela başladığımızda örnek veriyorum. İşte Erzurum'a geliyorsak birkaç pastacıya yazıyoruz ama genellikle şu hani hayır denir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü işletmeler genellikle böyle toplara çok girmek istemiyorlar ama herhalde sayfamızı beğendikleri için olduğunu düşünüyoruz. Genellikle olumlu cevap alıyoruz. Ya evet olur işte nasıl bir pasta yapalım? Ya da işte olur işte gofret yollayacağız. Kaç çocuk olacak? Kaç paket yollayalım? Ya da işte fotoğraf atıyoruz. Ya zaten bize maliyetine ki hani çocuklar sevinsin, çocuklar gülsün yeter.
Ee, dediğim gibi hani biz ilk başladığımızda çok küçük bir topluluktuk. Şu an ortalama beş altı gündür e, yeni yeni yurt dışına da açıldık. Yurt dışı bağlantılarımızı da yaptık. Afrika yemeği, Filistin yemeği. E, ortalama üç dört günde şu anlık beş yüz altı yüz çocukluk bağış toplayabilme potansiyeline geldik. E, yani bizim aslında farkımız bağış konusunda şu da olabilir. Biz bir sponsorumuz, örnek veriyorum, beş bin liralık bağış yapmak istiyor. Bize bağış yapmaya da bilir. Yani şöyle, biz o an bot mont topluyorsak bize elli çocuğun botunu da alıp verebilir. Biz bir liste veririz. Ya da işte örnek veriyorum, biz yüz çocuğa yemek veriyorsak çocukların yemeklerini verdiğimiz mekana da getirebilir. Ee, aslında amacımız sadece çocukların gülmesi yani. Örnek veriyorum, maddi destek de olabilir.
Onları mutlu etmek yani.
Aynen, ürün desteği de olabilir. Hiç fark etmeksizin çalışıyoruz.
Peki bu noktada e, düşündüğünüz zaman en büyük desteği nereden aldınız şimdiye kadar? Yani ailenizden mi, arkadaşlarınızdan mı, çevrenizden mi, hocanızdan mı teşvik eden, sizi motive eden?
Yani ins- Ya aslında bence böyle şeyler biraz da aile güvenine dayanıyor diye düşünüyorum. Ben küçüklüğümden beri hayalim olan ne varsa doğru olsun, kararlarım yanlış olsun. Her zaman babam ve annem arkamdaydı. Ee, şu anda da öyle. Mesela bir paylaşım yapıyoruz. İşte hemen babam yazıyor. Ya işte inşallah dünyaya yayılırsınız, şöyle olur. Ya da işte annem yazıyor. İnşallah çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Hepinizi seviyoruz vesaire. Ya bence böyle şeylerde çevre desteği çok önemli. Çünkü dediğim gibi hani evet biz yola çıktık. En basit örnek veriyorum, Urfa'dan bir arkadaşımıza dedik ki bize yardımcı olabilir misin? Urfa'da etkinlik yapmak istiyoruz çünkü ihtiyaç sahibi kesim çok fazla biliyoruz. Ee, iki gündür Urfa'da paylaşmayan kalmadı diyebilirim. Ee, ama bizim o insanlara ulaşmamızın sayesi tabii ki çevremiz, ailemiz, arkadaşlarımız, dostlarımız. Çünkü onlar Instagram'da paylaştıkça onların arkadaşları da görüp paylaşıyor. Bu konuda şanslı bir insan olduğumu düşünüyorum. Hem arkadaş çevremin çok desteği var. Gece gündüz ne zaman istesem, işleri olsa bile koşup gelebilecek düzeydeler. Ya da işte ailemin çok büyük desteği var. Hem annemin hem babamın hem kardeşlerimin yeri geliyor paketleme yetmediği zaman evde paketleme yapıyoruz. İşte yeri geliyor komşularımız destek oluyor, geliyor paketlemeye destek oluyor. Aslında biz bir iyilik hareketi topluluğu değil, bir iyilik hareketi ailesi olduk. Ee, o yüzden benim için bence bu konuda en büyük destek çevrem, ailem ve arkadaşlarım diyebilirim.
Peki Erzurum'da nasıl faaliyetlere <clears throat> imza attınız şimdiye kadar?
Ee, as- aslen ben Erzurumluyum ama Erzurum'da daha yeni etkinlik yaptık diyebilirim. üç hafta oluyor. Ee, Erzurum'da ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Ee, Erzurum çok soğuk bir memleket bildiğiniz üzere ve çok fazla ücra köyleri var. Ee, biz genellikle ulaşılmadık çocuklara ulaşmak istiyoruz. Örnek veriyorum, ben bundan birkaç ay önce bir derneğin dağıttığı çocuğa botmont dağıtsam, Hem çocuk sevinmeyecek hem de ihtiyaç görmeyeceğiz. Ee, burada birkaç arkadaşımızla biz iletişime geçtik. Benim ailemin bir kısmı da burada. Ee, Şenkaya'da Söğütler ve Paşalı Köyü.
Hmm.
Ücra bir köy.
Köy.
Ee, bot mont listesi aldık bir öğretmenimizden. Ee, ve gittik. Ve biz gittiğimizde ben çocukları görünce şey dedim. Hani buraya hiç yardım gelmemiş herhalde. Biz bot montlarını giydirirken ben botların içine baktım. Çok yırtık, eski, püskü, L C iki dağıtımı. Büyük ihtimalle bir platform veya bir topluluk, bir vakıf dağıtmış. Ama çok olmuş yani dağıtalı ve uzak olduğu için de işin açıkçası gidilmemiş gibi gördük. Çocuklar çok sevindi. Ee, genellikle biz etkinliklerimizin farkı zaten işte kostüm giydirme, işte alüminyum balonlar verme etkinliğimizde işin açıkçası şenlik haline getiriyoruz. Erzurum'daki ilk etkinliğimiz de Botmont etkinliğiydi.
Hı hı.
Bundan sonraki yine temsilci arkadaşımızla yapmak istediğimiz etkinlikler var tabii ki. Ee, ama dediğim gibi Erzurum'da bizi en çok etkileyen de şu oldu. Gittiğimiz köylerde aslen o köylü olup işte isim vermeyeceğiz. İsimlerini genellikle zaten bizim platformumuzda da verdirmiyorlar. Gitmiş öğretmen olmuş Van'a ya da işte gitmiş yurt dışında şu an çalışıyor. Bize acayip bir maddi destek sağladılar. Dolarını bozdurup atan bir öğretmenimiz vardı. Ben etkilendim. Ee, onun dışında yurt dışında yine yaşayıp Afrikalı çocuklara bağış atan. Çünkü şunu gördüklerini belirttiler. Kendi köyleri çok ücra. Biz o köye bile ulaştıysak ulaşabileceğimiz çocukların gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu düşünüyorlar.
Peki e, bu yardım faaliyetleri içerisinde hani bir atasözü var, diyor ki e, tok açın halinden anlamaz diye. Böyle seni gördüğün zaman çok derinden etkileyen, e, ne bileyim yaralayan e, olaylar yaşadın mı bu insanları görünce?
Yani biz aslında arkadaşlar olarak en etkilendiğimiz bir olayı anlatayım. Bir gün Ankara'da bir yemek veriyoruz. Çocuklarımızın kimisi Türk, kimisi Suriyeli, kimisi Afgan. Bu arada çocuk da ayırt etmiyoruz. Bizim için çocuk çocuktur ve ihtiyacı varsa hepsi bizim evladımızdır anlayışıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar işte yemek dağıtımı yapıyorlar. İşte meyve suyu, abur cubur falan. Bir çocuk içmedi ve bizimkiler de hani acaba açamadı mı, bir sıkıntı mı oldu diye yanına gittiler. Dediler ki ya işte neden içmiyorsun? Ya dedi benim kardeşlerim var dedi. Onlar da aslında dedi gelmeyi çok istiyorlar ama dedi uzak, bize öğretmenimiz ayarladı. O yüzden biz dedi hani bu meyve suyu kardeşlerime götürmek istiyorum deyince bizimkiler zaten ağlamaya başladılar içeriye geçip. Biz o çocuğa hani destek olmuştuk, vermiştik ailesine işte gıda, meyve suyu falan. Gerçekten çocuklar aslında çok daha düşünceli olabiliyorlar. Belki biz onların yerinde olsak bize verilen bir şeyi Aile, aileden biriyle paylaşmak ya da başka biriyle paylaşmak aklımıza gelmez.
Evet.
Ee, onun dışında bir arkadaşımızın kardeşi e, bir kumbarası var ve biriktiriyordu, para biriktiriyordu.
Hı hı.
Ee, o da aynı şekilde bir gün beni aradılar, dediler ki ya bizim çocuklar işte etkinliğini görmüşler, ee, bir bot mont da bizim paramızla olsun dediler. Mesela ona da çok e, duygulanmıştım. Çünkü bu devirde bence çocuklarımızı artık bencil yetiştiriyoruz. Yani kıyafet konusunda da bencil yetiştiriyoruz. Dün bir arkadaşımız kendi bir proje yapıyor. Bizim topluluğa da destek olan bir arkadaşımız. Ben diyor aslında ne kadar çok kıyafet alıyormuşum kendime. Kıyafetlerimi azaltmaya, işte internet sitesindeki alışverişlerimi azaltmaya başlayınca baktım ki bir ayda en az iki üç aileye ben gıda, erzak, işte bir çocuğa bot mont götürebiliyormuşum. O yüzden bence ihtiyaç sahibi olan veya e, dezavantajlı çocuklarımızın bir tık daha hassas olduğunu düşünüyorum. Biz de onlarla ta-, e, etkinlikler yaparak, onlarla vakit geçirerek aslında, e, kendi bencilliğimizi de ve egolarımızı da yok ettiğimizi düşünüyorum.
Peki size yardım et, yapmak isteyen, e, topluluğunuza katılmak isteyen, gönüllü olmak isteyen ne yapması lazım? Hangi yolu izlemeli?
Biz en çok bir iyilik hareketi, e, platformu olarak Instagram'da aktifiz. E, ortalamada bir haftada elli elli beş tane daha gönüllü ekledik kendimize. E, o yüzden bir iyilik hareketi, e, iki i ile <laughs> yazılıyor bu arada, belirtelim. E, Instagram adresinden bize ulaşabilirlerse, mesaj atarlarsa zaten biz iki üç arkadaş, dört arkadaş yönetiyoruz Instagram sayfamızı. Direkt kendilerine bir iletişim numarası veya bir, e, yol izleme verebilirler. E, genellikle destek olmak isteyen, e, şirketler veya şahsi kişiler de Instagram adresinden ulaşıyor bize.
Peki buradan son olarak e, mesajın ne olur? Yani senin gibi genç, e, cesur, cevval, böyle topluma yararlı olmak isteyen, faydalı olmak isteyen, iyilik yapmak isteyen diğer arkadaşlarımıza nasıl bir mesaj gönderirsin?
E, bizim küçük bir, e, mesajımız var aslında. E, çocuklar geleceğimizdir, geleceğimiz için çalışıyoruz diyoruz her zaman. E, eğer siz de çocuklar için küçük bir yardım etmek istiyorsanız, sadece maddi değil manevi de olabilir. Çünkü bizim için bir afişin paylaşılması da çok önemli. E, her ne kadar çok afiş paylaşılırsa o kadar çok çocuğa ulaşıyoruz. Bize ulaşın, e, emin olun bir çocuğun gülümsemesini gördükten sonra bağımlılık yapıyor iyilik. İyilik bulaşıcıdır diyorum.
<laughs> Evet, güzel bir e, slogan. Hakikaten iyilik bulaşıcıdır. E, tabii e, Biz yaşam boyunca nefes aldığımız her gün mutlaka ve mutlaka bir iyilik yapmayı deneyelim gün içerisinde. Bunun nasıl çoğaldığını, toplumun nasıl yayıldığını ve kendimizi de o kadar da iyi hissettiğimizi gö- gösterecektir zaten. O yüzden yaptığınız iş güzel bir iş. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bundan dolayı, bu topluma gösterdiğiniz hassasiyetten dolayı biz de T V Erzurum olarak sizin yanınızda olmayı istedik. Size destek olmayı istedik. Bizim de elimizden gelen bu. E, o anlamda teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi herkese e, iyilik için bir iyilik hareketine davet ediyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Ankara'da yaşayan ama Erzurumlu olan e, böyle güzel bir platformun kurucusu olan Sinem'e çok teşekkür ediyorum. E, siz de e, her gün yaşarken, nefes aldığınız her an e, sağlığınıza, hayatınıza şükrederken mutlaka ve mutlaka başkalarını da düşünün ve her gün bir iyilik yapın. Sloganımız bu olsun. Nefes aldığımız sürece her gün bir iyilik yapalım. E, bir başka e, programda görüşmek üzere. Esen kalın.